Evet arkadaşlar, fren olmadığı için çok gitmedim. Şimdi bir şurada deneyelim. Buradan bir güzel bir şekilde indik arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tekere çekelim. Evet arkadaşlar. Çok güzel teker yapıyorum. Manuel. Çok güzel. Şu an arkadaşlar MT200 freni alacağım. Güzel bir fren. Onlarla size daha iyi video çıkartacağım. Şu an tekrar droplayalım. Pedaldan ayağım kaydı arkadaşlar. Yani bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunlar yoksa ölüme sebep. Ben kasksız yapıyorum genelde. Böyle. Arkadaşlar şimdi Oyak'ta bir yer var. Oradaki ama fren aldığım zaman şu an frensiz olduğu için çok çekmiyorum. Çünkü yere yapışma riskim var. Kafa arkasına doğru düşme şansım var. Şuraya gidelim arkadaşlar, bakalım buraya. Şöyle. Şöyle bir durduk arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım. Şimdi şurada bir tekeri çekelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, manuel. Ve manuele bıraktık arkadaşlar. Şimdi çektik tekere. Babamın üstüne doğru ve yere düştük. Arkadaşlar bayağı rüzgar var yalnız. Yani elim yüzüm dondu. Uhu, arkadaşlar bayağı rüzgar var yalnız var ya. Götüm dondu yani. O derece.
Don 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 don. Ha. Yeter, önden basıyor arkadaşlar. Ben yetişemiyorum ona.
Dur dur dur. Dur dur.
Ne? Ne?
Şey yapalım mı? Seni dıştan kamera çekeyim mi? Çekeyim seni.
Bilmiyorum.
He?
Bilmiyorum.
Seni dıştan bir çekeyim dıştan. Dış çekeyim.
Bence böyle iyi.
Hayır böyle çekeyim dıştan böyle çekeyim.
Şu an gerek yok bence.
Konuşma lan.
Yoruldu arkadaşlar. Bastı arkadaşlar o.
Bekle bekle dur. Yanıma gel yanıma. Yanıma gelsene. İlerle sen. Gel gel. Gel. Kamerayı bana versene abi, video çekeyim.
Ne?
Kamerayı bana ver, video çekeyim ben.
Nasıl vereceğim? Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek teker videosu yaptım ama çok fazla yapamadım. İyi değildim. Çünkü daha yeni almıştım bisikleti. Bu içeriklerin devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri tümünü açabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.